Arkadaşlar bugün 26 tane pupamız var. Sadece bir bilgi vermek istiyorum. Eğer pupalarınızı kaptan toplamazsanız ve kurtlarınızın besinini eksik verirseniz kurtlar bu şekilde pupalarınızı yer. Pupalar bu şekilde yendiğinde de ölürler. O yüzden düzenli olarak pupalarınızı toplamanız gerekiyor her gün. Kurtlarınızın olduğu kaptan. İlk anaçlarımı aldığımda elemeye başladığım zaman 2,5 ay önce elediğim anaç yumurtalarımın olduğu kapta da artık şurada gördüğünüz gibi yeni pupalar çıkmaya başladı. Artık 2 tane kaptan pupa elde ediyorum. Bugünkü topladığımız pupalarımızı da şöyle pupa kabına bırakıyoruz. Buradaki böceklerimizi toplayacağız. 13 tane yeni böceğimiz var. Böceklerimizi de anaç kabımıza dökeceğiz. Bakın arkadaşlar, kahverengi böcekler daha erişkin olmayan böcekler. Kahverengi böcekler daha erişkin olmayan böcekler. Siyah böcekler erişkin olan, üremeye başlamış böcekler. Böceklerin erişkin olması ortalama 10 ila 15 gün sürüyor. Ondan sonra yumurtaya başlıyorlar. Bunları da döküyoruz. Havuç verdiğimiz zaman hızlı tükettikleri için besinlerini yenilemeliyiz. Patates biraz daha uzun sürüyor. Kabak hiç denemedim. Denedikten sonra geri dönüşünü yaparım. Bu gidişle büyük ihtimalle ikinci üretim kabına geçeceğiz. Çünkü anaçlarımız buraya fazla gelmeye başladılar. Şurada gördüğünüz gibi bazı yoğunluktan dolayı ölüler olabiliyor. Çiftleşirken birbirlerini öldürüyorlar. Genelde erkekler birbirlerine saldırıyor. Ayrıca daha rahat üresinler diye bugünlük de bu kadar. Kendinize iyi bakın.